İlhan İstanbul'a gitti. Diyor ki özledim, koşa koşa geldim diyor. Urfa'da olduğumuz için çok mutluyuz. Bize harika ev sahipliği yapıyorlar. Kendimizi evimizde hissediyoruz. O yüzden de hepsine teşekkür ederim geldikleri için. Burada Harran Üniversitesi'ne de teşekkür ederim. Onlar da bu konağı bize verdiler, Rektör Bey'e. Başkanımız işte Kasım Gürpınar'la görüştüm. İlk görüştüğüm yetkili oydu. Ve tabii beni o kadar rahatlattı ve o kadar sıcak davrandı ki sanki hani 40 yıldır dostumuz ve bize burada sahip çıkar. Ya onun tabii sahiplenmesini özellikle tekrar ediyorum her dakika. Çünkü yani kendimizi güvende ve korunaklı hissettik. Bu bizim için çok değerliydi. Hiç bilmediğimiz, tanıdığımızın olmadığı bir yerde. Onun için onu çok önemsiyorum. Yani bize hakikaten aile gibi. Bir şeye sıkıştık mı hemen işte Mehmet Bey'in de eksik olmasın. O da artık hemen söylüyoruz, ellerinden ne gelirse her türlü bize destek oluyor. Bu bizi tabii demin de söylediğim gibi evimizde hissettiriyor. Bu bir konfor.
Ben inanıyorum ki özellikle Halef dizisiyle birlikte sizlerin bu güzel katkısıyla özellikle Şanlıurfa'yı seçmenizden dolayı ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dizide bulunan set ekibinden, yönetmeninden, senaristinden, dizi oyuncularına kadar, başrol oyuncularına kadar ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'mız hakikaten keşfedilmeyi bekleyen cazibe bir merkez haline gelecektir.
Ben sadece şunu soruyorum. Urfa deyince aklınıza ilk ne geliyordu?
Urfa gerçekten dediğiniz gibi tam olarak medeniyetin beşiği. O yüzden enerjisel olarak çok merak ettiğim bir yerdi. Çünkü kültür, insanlık, yemek, dil, çoğu şey burada ortaya çıkmış insanlık tarihinde. O yüzden bu tarihi keşfetmek açısından inanılmaz güzel bir yer. Hem çalıştığım hem de doyduğum bir yer olacağı için önümüzdeki süreçte kendimi hem onurlu hem de gururlu hissediyorum. Sizin de misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere de. Birkaç gün oldu ben geleli. Ben merak ettim, dedim ki herhalde sıcaktan çok şikayet ediyor insanlar. Yemekleri övüyorlar. Ve gelir gelmez o kadar büyülendim ve etkilendim ki en az şikayet ettiğim şeyler, en çok sevdiğim şeyler oldu. O yüzden tekrar teşekkür ederim. Çok mutluyuz Urfa'da olduğumuz için.
Çocukluğumda alışkın olduğum o iletişimi tekrardan görmüş oldum. O komşuculuğu, o büyüklerin misafirliğini, o sahip çıkma halini, o gerçekten naifliği tekrardan hatırlamış ve görmüş oldum. Beni çok mutlu etti. Bir kere bu insanı gerçekten çok misafirpervermiş. Sizden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve dediği gibi de bu güzellikleri, şuraları, şu an karşımda gördüğüm manzara bile muhteşem.
İnanılmaz ambiyanslar var. Gerçekten böyle konaklar ya da sokaklarda dolaşırken bile büyüleniyorsun.
Hepimiz evimizden çok uzaktayız. Ama burada kaldığımız süre boyunca hiçbirimiz evden gelmiş gibi hissetmiyoruz. Eve gidiyormuş gibi hissediyoruz. <laughs> Bu hakikaten sizin sayenizde oluyor. Buradaki yerel halkın, buradaki esnafın, buradaki bizimle çalışan, buradaki yardımcı oyuncu arkadaşlarımız sayesinde oluyor. Bunun sadece cevabı çok teşekkür etmek oluyor ve bu böyle gittiği sürece hem bu bölgenin hem bizim karşılıklı çok yükseleceği, çok güzel yerlere gideceği bir şey haline gelecek. Umarım da böyle olur.
Biliyorsunuz ki Şanlıurfa'mızın mistik bir havası var. Ve bu mistik havasını kentiyle, kültürüyle, geleneğiyle bayağı bir zengin bir kentimiz. Nasıl bir ilham verdi size ve en çok etkilendiğiniz mekan hangisi Şanlıurfa için? Teşekkürler.
Burada çekilmesi gereken bir iş. Ben her yerini çok sevdim. İlk Balıklıgöl'e gittiğimde Gül Hanım'ı aradım hemen. Gül Hanım, burası muhteşem, biz çok <laughs> doğru bir şey yaptık diye. O sokakları dolaştığımda işte okula gittik. Takoran'a bayıldım ben. Orada işte 3-4 tane sahne çektik. Çok sevdim. En çok ben Karahantepe'de etkilendim. Ve o yüzden işi de inşallah orada açacağız. Yani Karahantepe'den başlayacak iş ve öyle gidecek. O da bize uğurlu gelecek.
Bu işi tutturacağız. Türkiye'de, dünyada Urfa'yı tanıtacağız.